Sevdir birbirimizi ya Rabbi. Bizden razı ol.
Elazığ'ın Arıcak ilçesine bağlı 3 Ocak Belde Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Millet Bahçesi törenle açıldı. Programda ayrıca mesire alanı, mezarlık köprüsü ve bağlantı yollarının açılışı yapıldı.
Burada bir toplu resim alalım mı ya?
Bu güzel topraklarda güzel çalışmaların her zaman devam edeceğini belirten Elazığ Valisi Erkaya Yırık, projeye imza atan herkese teşekkür etti.
Birçok ilçede hala millet bahçesi yok. Birçok vilayette yok hala millet bahçesi. Ama 3 Ocak beldemizde bu güzel insanların yaşadığı bu mekanda harikulade millet bahçesi, köprü ve mesire alanına imza atan saygıdeğer büyüğümüze ben şükranlarımı sunuyorum.
Programda konuşan 3 Ocak Belde Belediyesi Başkanı Yılmaz Yegül de Millet Bahçesi'nin yanı sıra mesire alanının Diyarbakır Belediyesi'nin katkılarıyla yapıldığını aktardı.
2020 yılında 6 dönüm üzerinde inşaata başlamış, içinde bay bayan mescitler, bay bayan WC ve lavabolar, abdest alma yerleri, mutfak, şark köşesi, 8 atik kamelya ve çocuk oyun grubu, mesire alanı yaklaşık 4 dönüm üzerine yapılmış. Bu mesire alanının yapımının finansmanı GAP Belediye Birliği ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla yapılmıştır.
Konuşmaların ardından projelerin açılışı dualarla yapıldı.
İnne Rabbena legafurun şekur.